Merhabalar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda köy ekmeği tarifi veriyorum. Annemin çok sıklıkla yaptığı çok güzel bir ekmek. Aslında sobada pişirilmesi gerekiyor ama biz bu tarifte fırında yapacağız. Buyurun yapımına başlayalım. Derin bir kaba beş su bardağı un, bir paket yani yedi gram kuru maya, bir tatlı kaşığı tuzu alalım ve hepsini güzelce kaşıkla veya elimizle karıştıralım. Toplamda üç bardak suyu azar azar ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayalım. Hamurun kıvamı bu şekilde, ele yapışan cıvık bir hamur olması gerekiyor. Bir kapak veya streç filmle güzelce ağzını kapatıp yaklaşık yarım saat mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı. Gördüğünüz gibi çok güzel, uzayan, tatlı bir ekmek hamuru oldu. Ekmeği pişireceğimiz tepsiyi veya kalıbı güzelce yağlayalım. Hamuru döküp yağlı elimizle veya yağlı bir kaşıkla güzelce yayalım. iki yüz derece fırında yaklaşık yirmi beş dakika ekmeği pişirelim. Ekmeğimiz pişti, güzelce kızardı, çok da güzel kokuyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Tereyağıyla veya soğukken yemeklerinizin yanında servis edebilirsiniz. Altı ve üzeri güzelce kızardığında zaten piştiğini anlarsınız. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.